Burada bir çizgi varmış bu şekilde. Şurada bire benzer ve F, ters F harfi gibi. Burası da D gibi. Burada bir daire var. Nasıldı böyle çizgi bana doğruydu. Bakın böyleydi. Gördünüz mü? Bulduk galiba. He? Tam şurada. Geliyor. Oo, ben gördüm. Siz de gördünüz mü? Şimdi şöyle hemen hazırlığımızı yapalım. Bakın şimdi buradan ne çıkacak bakın. Çok güzel bir şey yakaladık arkadaşlar. Çok güzel. İçinden ne çıkacak acaba? Oo. İçinde bir şey var. Neymiş? İşte bu be. Arkadaşlar sarı